Hepinize arkadaşlar, bugün G T A San Andreas oynuyoruz.
Carl, ben Memur Hernandez.
Kim?
Memur Hernandez. Tenpenny ve Pulaski için çalışıyorum.
Oo, orospu seni. Ne istiyorsun lan?
Hey, az saygı göster be oğlum.
Ya bir siktir git. Sen de onların köpeğisin.
Ses tonuna dikkat et evlat. Beni dinle. Memur Tenpenny'den bir mesajım var. Los Santos'tan ayrılmayı sakın deneme. Bu yapabileceğin en büyük hata olur. Duydun mu beni? Seni izliyoruz.
Ne diyorsan odur orospu seni.
Hey, bunu gerçekleştireceksin dostum.
Adamım, kimse mahalle için bir şey yapmıyor.
Ben yapıyorum ya.
Tek yaptıkları şey kokain satıp burayı mahvetmek. Hiçbir kokain satıcısı çetemizi takmıyor.
Ne haber millet?
Bilmiyorum dostum.
Ne haber C J?
Nasıl gidiyor?
Moruk, hepsinin derdi içmek ve para.
Hemşolarını sık boğaz edemezsin Sweet.
Biz asker değiliz diyorlar. İş adamlığına soyunmuşlar.
Evet ama onlar da bizimle dostum.
Onların hepsi parayla birlikte. C J git oraya ve göster şu aptalları iş nasıl olurmuş. Bu siktimin balaları bizim adamlarımızı sömürüyor. Git biraz baskı uygula.
Bölgemiz için zaman harcadık. Artık çetemizi bir araya toplamalıyız. Tıpkı eski günlerdeki gibi.
Hı hı. Evet doğru, haklısın. Ryder'la halledin bu işi o zaman. Adamlar kendi annelerine bile küfreder. Hiçbir şey siklerinde değil.
Ya sen tam bir salaksın. Kendi işimize bakmalıyız.
Bize biraz destek lazım. B-Dup'ı gördün mü?
Hayır. Ama o ve ev köpeği bir yerin tarafımızda olmaları onların faydalarına olur.
Oo, Big Bear mı? Elebaşlar artık çok üzgün olacak.
Hey, B-Dub sadece birkaç sokak ötede.
Tüm bölge berbat olmuş desene.
Evet, bu kokoculardan yardım almaya çalış da görelim.
Ailelerin bunun üzerine yoğunlaşmamaları ilginç.
Smoke, Sweet ve bildiğin gibi sen. Yani Grove Sokağı artık bir çete değil.
Evet, sadece işimizi hallediyoruz.
Tabii ya, ne demez. Lan salak, az yavaş olsana, daha hangi kapı olduğunu bile bilmiyorsun.
Neyse ne ya, burası mı?
Evet, buradalar.
Aç kapıyı. Onun burada yaşadığına emin misin?
Yarra burası dedim ya.
Açsana!
Kimsin amına koyayım? C J, ne bok istiyorsun? Siktir git buradan.
Bekle dursana oğlum, dört life sözümüze ne oldu koçum?
Bölgede dönen tek söz paraydı Cardo. Ama sen bunu hiçbir zaman anlayamadın tabii. Biliyor musun, ağzını yüzünü sikmeden siktir git buradan. Big Bear, şu ahmağa bir bak.
Hey Bear! Big Bear! Bu sen misin? Hey hala bu bölgede misin dostum ha?
Aa, Big Bear'ın olduğu tek yer içecek mal karşılığında temizlediği evim. Öyle değil mi Big Bear?
Siktir evet.
Siktir evet ne?
Siktir evet efendim.
Şimdi tuvalete git ve o bokları temizle.
Ah siktir adamım.
Aa, hayır adamım.
Bear gel hadi.
Herkes arada sırada partileri sever C J. Görüşmek üzere.
Buradan uzak durmalısın. Kahpe.
Amına kodumun zencisi seni.
Ha, siktir. Bunda bunlarla uğraşıyoruz.
Ne demek istediğini şimdi çaktım dostum. Uyuşturucu Big Bear'a bunu yaparsa ve onu köleye çevirirse diğerleri ne yapsın? Hiç şansları yok.
Uyuşturucu satıcıları ve tiryakileri bu şehrin her tarafında. Neyse.
Desene en sonunda biz de onlardan olacağız.
Hadi bölgede gezip satış yapan birini bulalım.
Demek için orada.
Hey şuna bir bak. Bizim elemanlardan birine mal satıyor.
Demek C J'in orospu olduğunu düşünüyorsun ha?
Kardeşim ben bu tilkiyi tanıyorum. Götün tekidir. Idlewood'dan Front Yard Balla O G'ye kadar iş yapıyor. Yerini biliyorum. Yolun karşısında. Gidip bir bakalım.
Ee, peki bunu ne yapacağız?
Lan oğlum sen mal mısın?
Hayır, değilim dostum.
Hey şu beyzbol sopasını al.
Hey, gerçekten dikkatli olun.
A, E, Zakma.
Çok kimittir, çok abartı.
Kardeşim şu anda çok önemli bir görevdeyiz.
Abartma, buradaki herkes ballaların beş para etmesi olduğunu bilir. Uuu, hey, uyuşturucunun kokusunu bir mil öteden alıyorum amına koyayım.
Evet, hadi gidip kendimizi bir tanıtalım.
Tünaydın orospu çocukları, Grove Sokağı O G'leri içinizden geçmeye geldi.
Sikin şu Grove Sokağı aptallarını. Grove Sokağı batacak.
Küçük olmamın seni kandırmasına izin Hadi Bana çarpma.
Ninja gibi kes şu orospu çocuklarını.
Şimdi Ballalar Grove Sokağı'nın önlerini tıkadığını öğrendi.
Tabii ki de hemşo. Dahası beni hiç yaralamadı. Zaman değişiyor.
Ah kardeşim, bize çok kızacaklar.
Çeteyi sonra uyarırım kanka. Şimdilik başarımızın tadını çıkaralım amına koyayım. Artık daha dikkatli olurlar. Bu aptallar artık gerçek bir çete için birleşmeliler.
Evet, Grove şimdiden sonra ayağa daha iyi kalkacaktır.
Görüşürüz hemşo.
Evet, öyleyim.
Ne var ne yok?
Tadı tükürüğe benziyor.
Neyin var senin Ryder?
Saygı kazanılır Sweet. Tıpkı para gibi.
Yani diyorsun ki sana saygı duymuyorum.
Demek istediğim...
Konuş bakalım Zenci.
Açım be oğlum.
Ya kardeşim.
<laughs> İnsan bir parça kuru ekmekle yaşayamaz.
Hey, ne yapıyorsunuz?
Denedim biliyorum. Carl, çok zayıfsın adamım, aç olmalısın.
Siz salaklar ne yemek istersiniz?
Evet, yerim biraz. Hadi gidelim.
Dürüme ne dersiniz?
Dürüm mü? Yine mi? Hayatta olmaz.
Tavuk tabii ki, bu konuyu tartışmam bile.
Ah, siktir.
Carl sen sür. Smoke bizi yiyecek gibi duruyor.
Annem nasıl öldü? Bu konuyu konuşmamız lazım.
Hepimiz konuşmalıyız. Şimdi de Sweet'i hedef alıyorlar.
Bunu nereden biliyorsun? Nasıl insan olduklarını bilirsin. Seni sevdiklerini söylerler ama bir bakmışsın her şey yalanmış. Allah'ın cezaları.
Bazı insanlar yeşil bir sabre gördüklerini söylüyorlar. Sonra da kaçmışlar.
Evet, ağzı olan konuşuyor ne de olsa. Bu meseleyi Santos'un yarısıyla konuşabilirsin.
Evet, haklısın, benim hatam.
Hey kardeşim.
Direkt evi taradılar. Hiçbir bok göremedim.
Siparişinizi alabilir miyim lütfen?
Carl, ne istersin? Gücünü korumak için yemen lazım dostum.
Ben bir tane dokuz numara alacağım. Şişko çocuk.
Bana da tavuk var, tıpkı onunki gibi.
Ben de ekstra soslu bir pide istiyorum.
Ben iki pirzola. Ama bir tanesi acılı olsun. Ekstra sosu, bir pide, büyük boy patates, biri mozzarella peyniri, iki hamburger ve büyük soda istiyorum.
Hey, üzgünüm kardeşim. Annemizin nasıl öldüğünü bilmek istedim sadece.
Biliyorum C J, biliyorum. Sadece bu olayı düşünmek istemiyorum, hepsi bu. Kaza geçirdiğini bile ölmesinden sonra öğrendim.
Evet, doğru doğru doğru. Hadi gömelim.
Hey, nerede kaldı bunlar? Bu aptallarla pisliğin içine girdi.
Bak ben soğuk yemem. Hatta senin gibi çöp tenekesinden asla yemem.
<laughs> Siktir. Çöp kedisinin orospusu.
Bana yemeğimi uzat.
Ee, şuna bakın, kilotreler bizim bölgemize girdi.
Siktir Ryder, ağzının yayını sikeyim.
Bu orospu çocukları bizim bölgeye yöneliyorlar.
Siper alın. Hadi gidelim. Vurun şunu. Hadi hadi hadi. Bas gaza. Şu yavşakları gebertelim. Neden ateş etmiyorsun Smoke? Yürü C J.
Yemek bitsin vuracağım.
Mideni sikeyim. Yemeğe bırak da şunlara saldır hadi.
Şu an yemek yiyorum. Uğraşamam.
Biraz hızlan, oturuyoruz öylece.
Vurun şu pezevenkleri. Ay sikeyim, koca sandviçi mahvetti.
Smoke, zıkkımlanmayı bırak da şu orospu çocuklarını ateş et.
Yemeğin keyfini çıkartıyorum şurada.
Biraz daha yersen cesedimizin keyfini çıkaracak bunlar.
Hadi Smoke, ateş et şunlara.
Acele etme, şu patatesleri bir bitireyim.
Defol buradan C J.
Aa, kardeşim bize çok kızacaklar.
Evet moruk. Bu aptallar bir daha aynı şeyi deneyemez. Hadi Carl, bizi Grove'a geri götür.
Tamamdır, gidiyoruz.
Oh kardeşim, tıka basa doydum.
Seni bidon orospu çocuğu. Bir dahaki sefere vurmaya başlarsan iyi edersin. Yoksa ben seni vururum.
Smoke tam bir bidonsun var ya, tam bir bidon.
İşte beni bu yüzden seviyorsun bebeğim. Ve Grove bir sıfır önde.
Ne diyorsun lan sen? Tek bir başarım var, o da benim yemeğimi yemek oldu.
Yemek soğusa mıydı lan?
Hey, biraz bira içmek ister misiniz?
İstemem bebeğim. Benim beşiğime geri dönmem lazım. Beni götürür müsün C J?
Tamam Smoke, hadi gidelim. Sonra görüşürüz millet.
Beyzbol topu büyüklüğünde yengeçlerim var.
Senin neyin var böyle Smoke?
Kardeşim, millet ekmek teknesini kaybederken ve seni ayıplarken sen zıkkımlanırsan yalnız kalırsın.
Ne?
Yok bir şey yok. Sadece okuduğum bir şiirdi.
Hey Smoke, Grove'dan neden ayrıldın söylesene.
Halamdan miras kaldı dostum. Güzel bile. Fakat Grove kalbimde bebeğim. Tüm has hemşolarım orada.
İyi bakalım, öyle olsun birader.
Hey sağ ol Carl. Buralarda olmanı özlemişim bebeğim.
Sağ ol hemşo. Keşke Sweet de senin gibi düşünse.
Sen ona bakma C J. Hala annenize üzülüyor dostum. Al bakalım, Smoke'tan içine çekebileceğim bir şey. Bununla rahatlarsın.
Bırak şunu Cardo.
Geldi.
Evet.
Alo C J, ben Sweet.
Selam, ne haber?
Kendi vücuduna saygı duymazsan kimse sana saygı duymaz. Çok cılızsın C J. Biraz kas yapman lazım.
Dırdır isteseydim kendime çenesi kuvvetli bir karı alırdım.
Kendine dikkat et kardeşim. Hepsi gösteriş ve saygınlık için, çaktın mı?
Galiba sanırım.
Grove'un birkaç blok ötesinde bir spor salonu var. Oraya bir uğra da kendini biraz gangster'a benzet.
Bakarım bir ara. Sonra abi.
Los Santos gerçekten acımasız bir yer.
Bana on beş ver orospu çocuğu.
Azbek ne yazacağım amına koyayım? Kalemle hile yapacak halim yok ya kırlant herif. Dur da bir oynayalım.
Nasıl gidiyor?
Ne haber adamım?
Kim yeniyor?
Sence kim ha? Ben.
Yeter bu kadar. Bu oyun geçersizdir lan orospu çocukları.
Evet, şimdi elimizde ne tür silahlar var?
Bir keresinde saldırıya uğradık yani elimizde bir bok yok.
Ya ballalar gelirse ne yapacaksın? Onlara ayakkabılarını mı atacaksın? Söylesenize Emmet'a ne oldu?
Emmet mı? <laughs> Siktir. Gangsterların bugünlerde Mac'leri, A K'leri ve o tür şeyleri var. Emmet'te ise hiçbir bok yok.
Şu sahte paraları alana kadar bizim için çalışan bir çakalla anlaşmamız lazım.
Emmet Seville Boulevard ailelerinde. Bugünlerde onlara fazla yaklaşmamalıyız ama her şeye rağmen seni onu görmeye götüreceğim. Kendimize silah alırız. Hadi moruk.
Tekrar salla onları bezenci.
Savaş sanatından hoşlanırım.
Ailelere ne oldu? Sevgi nereye?
Evet, oyundan atmıştı, oyundan atmıştı.
Savaş sanatından hoşlanırım.
İnşallah bir daha atmaz. Oyundan atmıştı, inşallah bir daha atmaz. Oyundan atmıştı.
Ailelere ne oldu? Sevgi nereye gitti?
Bok oldu.
İnşallah bir daha atmaz.
Seville Temple'a eziyet ediyor. Temple ise Grove'a. İt iti takip ediyor. Eğer kitabı okursan dünyanın yolu var bebişim.
Evet, onu değerli tutmalısın.
Seni takdir ediyorum Carl. Sen bir lidersin. İleri görüşlüsün. Zirveye ulaştığında beni hatırla.
Şuna bir ara ver Smoke. Gerçekten saçmalamaya başladın.
İşte adamım orada. Anladın mı şimdi ne dediğimi?
Lan! Ne oluyor amına koyayım? Sizin derdiniz ne ha?
Hey hey hey, ateş etme hey, ne oluyor oğlum?
Sen Beverly Johnson'ın oğlu değil misin?
Aynen öyle.
Brian şey sen oğlum sen, sen ölmemiş miydin?
Hayır Emmet, ben ötekisiyim Carl.
Ben şey Beverly için üzgünüm.
Burada olmamızın sebebi de bu efendim. Onu öldürenleri bulmak istiyoruz.
Güzel, o zaman doğru yere gelmişsiniz. Hangisini beğenirsen dene.
Moruk, şu paslanmış şeylere bir bak. Geber senin küçük şişe kafalı balla.
Aa bak Beverly burada olsa seninle gurur duyardı resmen.
Lanet olsun içimdeki rekor sevgisine.
<laughs> Evet. Grove Sokağı stili budur mu oğlum?
Al götten. Sen de al götten. Canın çekti mi? Soğukkanlıyım bebeğim. Seçilmiş kişi olduğumu biliyordum.
Aslanıma bak be, özel ajan Big Smoke.
Ah, seninle gurur duymaya başlıyorum.
Siktir. Sen soğukkanlı bir katilsin bebeğim. Ama şunu unutma. Gerçek güç senin içindedir kardeşim.
Dinle onu evlat.
Evet, sanırım Liberty seni hiç yumuşatmamış ha. Bana bak, hadi ayrılalım. Hadi sonra görüşürüz Ahmet.
Tamamen arkanızdayım çocuklar. Şşt beyler, onları benden almadınız ha. Ama unutmayın, Emmett silahların yeridir. Daima yüksek kaliteli malların satışını yaparım. Ve topluma otuz yıl boyunca gururlu bir şekilde hizmet verdim.
<laughs> Deli amına koy. Hey sen sür adamım.
Müzede bu saçmalıklardan çok daha iyi durumda silahlar gördüm. Nereye gidiyoruz?
Adamım, ben gerçekten çok yoruldum. Beni kulübeme götür bebişim.
Ne oluyor be babacan? Her şeye hafiften kaymışlar sanki.
İnsanlar gözlerini ve kalplerini açmalılar C J.
Ya sen neden bahsediyorsun?
Tüm insanların yüzleşmek zorunda kaldığı seçimlerden bahsediyorum. Bazen her şey gerçekmiş gibi geliyor, bazense kuklaymışım gibi.
Hala saçmalıklardan bahsediyorsun. Hiç değişmemişsin.
Ben mi? Asla. Sağ ol C J. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz Smoke. Konuş.
Geri geldiğini sanıyordum.
Ne?
Yanlışım varsa düzelt ama senin Grove Sokağı çetesine yeniden katıldığını sanıyordum.
Söylüyorum da anlamıyorsun ki.
Seni daha çetenin renkleriyle göremedim. Götü açık orospular gibi geziyorsun. Kendi bölgeni savunmazsan kimse sana saygı duymaz.
Tamam abi, benim hatam. Daha oraya gidecek kadar vaktim olmadı.
Kenton'daki spor salonunun köşesinde bir Big mağazası var. Git kendine yeşil kıyafetler al.
Ziyaret etmeniz ne kadar heyecan verici efendim. Ürünlerimizi deneme kabininde deneyin.
Her zaman bir zevk efendim. İstediğiniz her şeyi deneyin efendim. Teşekkür ederim efendim. İyi günler dilerim efendim.
Evet, güzel ve soğuk.
Ne haber ahbap?
Birayı uzatsana bir ya.
C J kadar iyi araba kullanabilirim dostum, söylüyorum ya sana.
Evet.
Selam kanka, ne haber?
Hey, benim hakkımda ne atıp tutuyordun aptal?
Ne haber kardeşim?
Diyorum ki East Coast seni mal bir şoför yapmış aptal. Adamım sen arabaları falan hep çarpıyorsun. Geri döndün ya bir de. Herkes hep C J'yi yukarı kaptır, C J aşağı kaptır diyor. Saçmalık.
Neden biraz sakin olmuyorsun?
Saygısızlık etmiyorum adamım ama bok gibi sürüyorsun.
Sağ ol be Kardo. Hayır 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 hayır. Gerçekten ne demek istiyordun?
Sen de tam bir silahşörsün adamım. Turnayı gözünden vuruyorsun. C J'ye nasıl yapılacağını göster.
Aslında var ya, doğru söylüyorsun. Tamam C J, sen sürebilirsin kanka.
Uçmuş bu.
Nereye gidiyoruz hemşo?
Rollin Heights Balla bölgesine. Onlara araçtan saldıracağız, tamam mı?
Biliyor musun, önemli olan senin bu küçük işin özel şoförü olman. Tabii ya.
Tabii ya, sağ ol patron.
Aptal gibi sürme yeter.
Pekala, Balla bölgesindeyiz. Hazır mısınız aslan parçaları?
Evet, gayet hazırım.
Carl, sadece sürmeye konsantre ol ki biz de vurmamıza bakalım.
Adamı dinle aptal ve sakın bizi ağaca ya da daha başka bir şeye toslattırma.
Evet ve arabayı durdurursan cesedimiz çıkar buradan. Biraz hızlan, oturuyoruz öylece.
Ah siktir, götür bizi buradan.
Defol buradan C J.
Çok açık hedefiz şu an.
Onları da amına koyduk C J. Hadi biraz daha keklik avlayalım.
Yürü C J.
Götür bizi buradan.
Hadi gidelim. Bu seferki çok kolaydı. Biraz daha balla patlatalım. Biraz hızlan, oturuyoruz öylece. Defol buradan C J.
Neyi bekliyorsun C J? Git bize biraz balla kekliği bul.
Yürü C J. Ez onları Carl, ez.
A H A H. Bak buna.
Evet, Grove geri döndü adamım. Grove geri döndü.
Aynen öyle, hazırlıksız yakalandılar babacan.
Adamım şu an şok içerisindeyim. Bizi öldürmedi C J. Dur bir bakayım kendime. Öldü mü acaba?
Hey Carl, sen takma bu orospu çocuğunu. Bugün iyi iş becerdin.
Artık Grove'dasın ve Ballalar bunu öğrendi. Bu yüzden daha dikkatli ol C J.
Evet evet biliyorum, dikkatli olurum. Hepinizle sonra görüşürüz.
Al bakalım şunu, kendine bira falan alırsın.
Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.